Yakınlaştır. Evet. Kuşun ayağı pislik toplamış. Çamurdan kaynaklanan. Şimdi bunun ayağını temizleyeceğiz. Hop dur bir dakika. Hop sakin ol kızım. Yaş dişi mi erkek mi onu da bilmiyoruz da bir bakayım bakayım. Bu mu? Evet bakayım. Dişiye benziyor. Şimdi normalde penseyle falan yaparız da tırnağını kırma ihtimalleri var. Tırnakları şöyle kırılıyor. Kırıldığı zaman da kanıyor. Sıkıntı oluyor. Azıcık sıcak suya batıralım. Az bekleyelim. Ondan sonra yapalım. Değil mi hacı?
Ha hoca.
Evet. Sıcak suda biraz bekletirsen bu şekilde kendiliğinden çözülüyor. Yoksa tırnakları taze. Hop bir dakika. Hop hop hop. Yumuşamamış daha. Ay ne yaptık? Çözüldü mü? Tırnağı nerede? Heh. Evet. Biri bitti. Bakın 10 numara. Bu şekilde yapılır. Normalde penseyle, menseyle, yan keskiyle falan denemeyin. Şeyi aldığı gibi, yani tırnağını olduğu gibi koparırsınız. Dur. Dur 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 dur. Sakin. Sakin. Aha, hatta biz bile yani yumuşatmamıza rağmen tırnağını kırdık mı? Az bir şeyi kırdık. Bak kanadı. Bir daha batırayım. Hadi şunu batırayım da. Şu tırnak suya değmesin. Heh. Evet. Sertleşmiş lan iyice. Kanadı ya.
Ayağını kanattın ha.
Yapacak bir şey yok çünkü. Heh. Yani sıcak suda bekleyip de yumuşarsa oluyor. Dur. Dur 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 dur. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde daha kötü. Daha sonra iş daha da sıkıntıya giriyor. Tırnak bakımı haftalık. Ne diyorsun Bayşe Hacı Baba?
Hoca kuaför müsün lan sen?
Olabilir.
Kuş kuaförü.
Aynen.
Tırnak bakımı, şey bakımı.
Her türlü bakım var. Bir saniye.
Hacı hayvanın ayağını yıka lan bir.
Bir dakika dur. Halledeceğim onu. En son tam yumuşamamış. Bir saniye. Zor bir işlem çünkü incecik tırnağı var. Ya ayağını koparacaksın ya da bu işlemi yapacaksın adam gibi. Yapmazsan da kendi kendine çözülmüyor zaten.
Çıktı mı lan?
Geçen sene ilk defa yaparken bizim Bilo ile yaptık bu işi. <laughs> Bilo hayvanın <laughs> tırnağını kökünden kesti. Penseni yapayım derken. Evet. <laughs> Evet, oldu mu? Bakalım.
O kadarlık olur hoca.
Evet. İşlem tamam. Tırnağını kırmadık. Az bir şey kanadı. Hava soğuk. Hayvan üşüyor. Yerine koyacağız. Kapat.